Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, temmuz ayında sosyal yardımlara memur maaş katsayısına göre zam yaptığı için güncel ödeme tutarları merak ediliyor. dört bin üç yüz otuz altı T L'den beş bin doksan yedi T L'ye çıkan evde bakım maaşı, ortalama üç bin beş yüz yetmiş bir T L olan sosyal yardım ödemeleri ağustos ayında da hak sahibi vatandaşlara iletildi. Evde bakım maaşı ile sosyal ekonomik destek ödemesinin yanı sıra Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı temmuz ayında toplumun farklı kesimlerine sağlanan sosyal yardımlara memur maaş katsayısına göre zam yapmıştı. Bu kapsamda, ağustos ayı itibariyle zamlı ödemelerin ne zaman verileceği merak ediliyor. Zamlı sosyal yardım ödemeleri iki bin yirmi üç. Yaklaşık yedi milyon asgari ücretli çalışanın maaş zammının netlik kazanmasının ardından sosyal yardım ödemelerine de asgari ücret zammı oranında artış sağlandığı iddia edilmişti. Aile ve Sosyal Bakanlığı söz konusu iddiaları yalanlamış ve Ocak ayında olduğu gibi temmuz ayında da memur maaş katsayısına göre destek ödemelerine zam yapılacağını belirtmişti. Gerçekleşen artış neticesinde, yaşlı aylığı bin dokuz yüz doksan yedi T L'den iki bin üç yüz kırk sekiz T L'ye, yüzde kırk ila altmış dokuz arası engelli oranına sahip vatandaşların aylığı bin beş yüz doksan dört T L'den bin sekiz yüz yetmiş dört T L'ye, yüzde yetmiş ve üzeri engelli raporu bulunan vatandaşların aylığı iki bin üç yüz doksan iki T L'den iki bin sekiz yüz on bir T L'ye, on sekiz yaş altı engelli yakını olan vatandaşlara ödenen engelli yakını aylığı bin beş yüz doksan dört T L'den bin sekiz yüz yetmiş dört T L'ye, hafif silikozis aylığı üç bin dört yüz kırk beş T L'den dört bin elli T L'ye, orta silikozis aylığı üç bin dokuz yüz otuz sekiz T L'den dört bin altı yüz yirmi dokuz T L'ye, ağır silikozis aylığı ise dört bin üç yüz seksen sekiz T L'den beş bin yüz elli sekiz T L'ye yükseldi. İlerleyen süreçte, söz konusu destek ödemeleri zamlı olarak hesaplara yatacak.